Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üç adet patatesten okuldan gelen çocuğa muhteşem bir baharatlı patates tarifim var. Ben orta boy patates kullandım ve şimdi halka halka keseceğim. İsterseniz elma dilimde dilimleyebilirsiniz. Tamamen arzuya göre. Şu an fırınım açık. Ben bu tarifi fırında hazırlayacağım. İsterseniz aynı şekilde tavada hazırlayabilirsiniz. Patateslerin üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı, isterseniz sıvı da kullanabilirsiniz. Damak tadına göre tuz, bir çay kaşığı kekik, çay kaşığının ucuyla kimyon, bir çay kaşığı pul biber ve çay kaşığının ucuyla karabiber. Baharatları, sevdiğiniz baharatları çocuğunuzun damak tadına göre ayarlayabilirsiniz. Harmanlayalım. Tepsimi yağlı kağıda serdim ve hazırlamış olduğum patatesli karışımı boşalttım. Dağıtalım patateslerimizi. İstediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Tepsimizi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri güzelce pişene kadar ve yumuşayana kadar gönderelim. Patateslerim yeteri kadar fırında kaldı. Fazla pişirmeyin, kurumasın. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. İsterseniz ketçapla veya yoğurtla. Ben aynı tabakta üç farklı servis yaptım. Bir tanesini sade koydum. Kıvamını görüyorsunuz. Patateslerimiz çok güzel bir şekilde pişti zaten. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere.